Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. YouTube kanalı Kırmızı Elma'dan 05'ten herkese sevgiler, saygılar efendim. Kırmızı Elma 05 kanalımız gezmeye, dolaşmaya ve araştırmaya devam ediyor. Bugün 26 Ağustos Büyük taarruzun olduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türk milleti oluşumundaki çok büyük özel ilimiz olan 03 Afyonkarahisar'dayız efendim. Burada da çok özel bir kaplıca otelin olduğu yerin yetkilisiyle çok tatlı bir sohbetimiz oldu ve bunun bizi ilgilendiren kısım onun değerli fikirleri, tecrübelerinden yararlanıp bu mesleğe ilgi gösteren, ilgi duyan gençlerimize, çocuklarımıza, yeğenlerimize yardımcı olmaktır. Bu sırada özellikle benim gezdiğim yerlerde Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posteri olan, Ay Yıldızı bayrağı olan, kültür sanata değer veren herkese sevgim 5 kat daha fazladır. Bu yönden bu işlerimize, bu Onur Bey beyefendiye makamında ilgisini, alakasını, güler yüzünü nezetlerine teşekkür ederiz. Ayrıca Onur Bey bizi bu söyleşimizi davet ettiği için, kabul ettiği için teşekkür ederiz.
Öncelikle Kırmızı Elma 05'e teşekkür ederim.
Onur Bey teşekkür ederim. Onur Bey, bu mesleğe başlamanız nasıl oldu?
Bu mesleği aslında ben ilk çocukluk lise dönemlerimde aşırı ilgi duyuyordum. Ya daha öncesiyle gelen turizmde çalışan büyük abilerimizi gördükten sonra ben dedim ki ya ben bu işi yapmam gerekiyor. Ve yapmam gerektiğine inandım. Ve ilk iş yerimde Afyon'un ücra bir köyünden ve ben Antalya'ya taşındım. Gittiğimdeki ilk izlenimim, turizme başladığımdaki 14 yıldır sektör içerisindeyim. Başladığımda ben bu işi yapamam, ben bu işte başarılı olamam. İki tane anım olmuştu. Ve bunlara ben başlamadım. Daha sonra dedim ki ben bu meslekte daha iyi yerlere geleceğim.
Tebrik ederiz.
Ne demek? Daha iyi yerlere geleceğim. Daha en iyisi neyse onu yapmam gerektiğine inanan bir arkadaş. Ve ben sonra bu meslekte benim asıl geçmişimdeki bar çıkışlı olmam, insanların baktım bara alakası, ilgisi çok yoğun olmasından dolayı ve ben bunu kendime söylediğimde ben barda daha iyi olacağım ve ben bardaki tüm ürünleri daha iyi hakim olabileceğime inandığım için ben meslekte biraz daha aslına bakarsan alaylı tarafından öğrendim. Alaylı insanlarından.
Çok güzel.
Çok sağ olsun çok üstadlarım vardı. Gerek bunu bana öğreten insanlara sizin kanalımız aracılığıyla Kırmızı Elma 05 aracılığıyla onlara da ayrıca teşekkür etmeden geçemiyorum bu arada. Mesleğe başladığımdaki Tam bu zamana kadar 14 yıllık zaman zarfında geçmişe bakıyorum. Ya nasıl başarmışım? Tamamen kendinizde.
Tebrik ederiz. Bu sırada Onur Bey çok güzel. Gerçekten gençlerimize örnek olacak çok güzel hayat hikayesi. Bu sırada bu mesleğimizin bölümleri olarak da ilaveten bu mesleğin güzel tarafları nedir?
Güzel tarafları şu.
Veya çok özür dilerim. Turizmi kaç bölge kısma ayırmak lazım?
Şimdi turizmi aslına bakarsanız şimdi Türkiye genelinde alakartlar işte
Alakartın Türkçesi ne oluyor?
yani bizim şu şekilde söyleyeyim, birebir servis eden.
Heh, anladım.
Yani normalde açık büfe hizmetlerimiz şimdi geldiğimizdeki tüm oteller artık her şey dahil konsepte geçtiğinden dolayı, ama diğer türlü de örnek veriyorum restoran tarzı birebir masaya hizmet eden personel tarzı vardır.
Evet.
Bunlar iki bölüm ama şu da bir gerçek. En sevilen tarafı her milletten insanı tanıyorsunuz.
O en güzeli. En güzeli.
Meslekte kalabilmenin en büyük şeyi bana ben bu mesleğe başladım ve bana hala personelim şunu sorduğunda, müdürüm siz nasıl bu kadar pozitif kalıyorsunuz? İnsanlarla başarıyı yakalarsan sen en üst seviyedesindir.
Evet.
Negatiflik herkese negatiflikle başlar. Ben hiç negatif olmadım.
Çok güzel.
Stresli olun. Önemli olan stresi doğru yönetebilmektir. Stresi doğru yönettiğin zaman her yerde başarılı olacağımıza inanıyorum. Turizmlerin bölümleri de aslında şu şekilde. Bölge bölge değişir. Antalya bölgesiyle işte Afyon, diğer bölgeler
Ege, İstanbul.
termal turizme yönelik hizmetler vardır.
Hmm.
Termal turizmde örnek veriyorum bu alandaki Afyon bölgesindeki turizm tamamen sağlık termal turizmine yöneliktir.
Hmm.
Evet, hizmet yöneliliği de vardır ama en büyük handikap temeli sağlık.
Temel sağlık. O çok güzel. Evet.
En büyük şeyi.
Hmm.
Bir diğer konumuzda sizin sormuş olduğunuz soruda turizme ne zaman, niçin kendinize bu soruları sorup başladığınızdaki başarı ben yapamam değil, ben yaparım, daha iyisini yapacağım diye söylerseniz başarıyı yakalarsınız.
Anladım. Bu demin şey geldi, turizm kısmında otel kısmı mı daha zevkli olur? Restoran kısmı mı geneli açtığımız zaman veya eğlence kısmı mı daha aktif olur?
Şimdi aslında şu şekilde, eğer
Hı. Turizm çok geniş bir konu.
şimdi turizm içerisinde kendi alanında 13 bölüme ayrılır.
Oo, çok güzel.
Ama hangi alanda çalışmak istediğiniz tamamen bizler belirliyoruz.
Hmm.
Siz kendi alanınızda ben bu işi severek yaparsanız inanın çöpçüsü de temizlikçisi de memnun olur.
Hmm. Evet, çok güzel.
Ama öncelik her şeyden önce işi sevmemiz.
Hmm.
Bu sırada biliyorsun arkadaşlar Kırmızı Elma 05 kanalımızdayız. Arkadaşlar şu anda çok değerli bir yönetici Onur Beyefendi var. Onun tecrübesinden dolayı biz biliyorsun bu kanalımız biraz eğitim ağırlıklı gençlerimize, çocuklarımıza, yeğenlerimize kaynak tutmak, bir fikir vermektir. Burada turizme ilgi duymak çocuklarımız, gençlerimiz nereden başlaması lazım?
Aslında bu işin başlangıç sebebi okullar.
Evet.
Turizm meslek liselerinde, lisede başlar.
Evet. Evet.
Bunları şimdi gençlerimiz aslında büyük şu 4 yıldır inanılmaz gastronomiye ilgileri arttı. Aslına bakarsanız.
Onun açılımı ne?
Mutfak, yiyecek kısmında biraz daha ilgileri arttı.
Evet, mutfak.
Bu yüzden dolayı gençlerimizdeki ben şunu görüyorum. 10 yıl içerisinde jenerasyonun inanılmaz bu işlere ilgili olduğuna ben hemfikirim.
Bu sırada hemen aklıma geldi. Televizyon programlarında bilgisi olabilir mi yemek kısmında?
Ya en büyük şey zaten hani bu teknolojiyi var olarak kullanabilen genç nesil tabii kesinlikle teknoloji.
Ağırlıklı televizyon. Hı. Hı.
Önceki zamanlarda bir tarifi yapman için bir ustadan alabilmemiz lazımdı. O usta da vermezdi.
Evet.
Ama şimdi o değil.
Hmm.
İnternet, yani bizim sosyal medya artık en güzel bunlara örnek olan şeylerden bir tanesi.
Evet. Evet. Bunun yanında şu anda turizm okulları var, turizm meslek liseleri var, üniversitede bölümler var. Kısaca bu eğitimlerimiz yeterli oluyor mu gençlerimiz için? Oraya ilgi duyup da orada okumaya başlayanlar.
Şu anda inanılmaz kariyer günleri var.
Oo, çok güzel.
Mart'ta başlar. İnanılmaz gençlerimizde ilgi alaka var.
Oo,
Özellikle gastronomiye.
çok güzel.
Ya şu andaki gençlerimiz, ben hep şunu söylüyorum. Bir şeyde başarılı olmak istiyorsan kendini sorgula.
Hmm.
Kendini sorguladığın an soru işaretlerinin tamamı kalkmış olur.
Bu sırada Onur Bey, bu mesleğe ilgi duyanlar yetenek mi önemli yoksa okulda öğretilen teknik bilgiler mi önemli?
Okulda aslında öğrenirsin bilgi. İş teoriktedir.
Hmm. Yani
Yani biz hayatı çocuk doğmadan ne yapıyor? Apılaması gerekir.
evet.
Çocuk daha sonra yürüme. Ama sen bir şeyleri öğretmeden çocuğa yürütmeyi devam ettirirsen çocuk düşer.
Hmm.
Öğren okullar eğitim yeri.
Anladım.
İşletmeler teorik. Bunları artık teoriye dökme zamanı.
Hmm.
Burada biz teoriklerini aslında gösteriyoruz.
Şimdi şu anda aklıma geldi. Diyelim ki uygun zamanlarda bir arkadaş grubu, 5-10 kişi arkadaş grubu sizin otelinize geldiği zaman Onur Bey bizdeki bu işleyişleri bize gösterebilir misiniz? Ön fikir olarak görmek istiyorum derseniz öyle bir şeyiniz oldu mu hiç bugüne kadar?
Şimdi ben tabii ki danışmanlık da verdim.
Şimdi aklıma geldi.
Gerek farklı illerde yapabiliyorum.
Hmm. Oo, çok güzel.
Verebiliyoruz ya. Yeter hani şu var.
Hmm.
Aç olmamız lazım bilgiye.
Hmm, evet.
Ben hala bilgiye aç bir insanım. Sen bilgiye ne kadar açsan başarıyı o kadar hızlı.
Hmm, evet, çok güzel. Anladım. Son olarak çocuklarımızın eğitiminde anne babanın fonksiyonu var mı bu meslek için?
Anne babaların en büyük fonksiyonu tabii ki şu andaki gençlerimizin malum artık teknolojiden dolayı farklı lansmanlarda devam ediyor çocuklarımız.
Hı,
Bunların da en büyük şeylerinden bir tanesi çevre, arkadaş ortamı.
hı,
Bunları ailelerin görüp kontrol ederse ebeveynlerine daha iyi yerlerde olacağına inanıyorum.
hı. Bu sırada da bu mesleğe ilgi duyan gençlerimiz uygun zamanlarda böyle Antalya ağırlıklı, burası sağlık turizmi olarak bu otelleri görmeleri lazım mı? Yani göz olarak görmeleri gerekiyor mu o mesleğe ilgi duymaları için?
Kesinlikle bir işi yapmadan önce bir işi tanıman lazım.
Hmm,
O işi biliyorsundur, bilgi kısmın harikadır ama teorikte hiçbir şeyse başarı yoktur.
hmm, anladım.
Teoriyi yaşaman lazım.
Yani o işin şeyine girip böyle şeyini ne diyelim nefesini hissetmek lazım.
Kesinlikle hani şu vardır, askerde bir söz vardır.
Hmm.
Nefesini ensende hissetmen lazım.
Heh, evet.
Onu çok iyi yakalaman lazım.
Hmm. Bu sırada son sorumuz olarak da arkadaşlar yavaş yavaş sohbetimin sonuna geliyor. Bu sırada sizin otelinizdeki çalışan personelleriniz, arkadaşlarınıza yönelik çalışmalar nasıl yapılıyor? Yani otel içi bir eğitim seminerleri var mı veya dışarıdan profesyonel hizmetler alıyorsunuz mu? Daha iyi şey yapmak için.
Şimdi şu şekilde ben personelime her ay rutin olarak eğitimlerimi devam ettirmekteyim.
O çok iyi.
Genel bunu meslek anlamında benim eğitimlerimde biraz daha böyle rahat, insanlara ne kadar rahat eğitim anlatırsan başarıyı o kadar çok yakalıyorsun.
Ama bu sırada tüm personel çok güler yüzlü. Kalbini yüreğini görüyorlar. Ben yanlış anlamadım, Antalya'da tatil yaptım. Kıbrıs'ta hiç böyle bir şey yaptım. Son 30 yılda rahatı da.
Eğitim aslında benim
Yani bana kalsa ben hiç gitmeyeceğim ben. Tadım damağımda kaldı.
eğitimlerim aslında bu şekilde geçiyor. Sürekli sohbet anlamında güzel şeyler anlatmak ve ben uygulama yaptırarak eğitim veriyorum.
Heh. Hmm. Hmm. Evet. İlaveten son olarak da buradaki müşterilerin geri dönüşü ve onların beğenme oranı ne kadar? Yani ben hem yemek yiyorum hem de şey olarak ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Normalde siz bunu da mutlaka gözlüyorsunuz. Hem sosyal medya olsun hem profesyonel firmalardan danışmanlık hizmeti de alıyorsunuzdur. Bir anket gibi. Orada ne görüyorsunuz? Çıkan sonuçlar?
Orada şu anda biz tüm alanlarda gerek TripAdvisor, Google yorumları şu anda 10 üzerinden 9.
Evet. Çok güzel. Ben de öyle tabii zaten gördüğüm kadarıyla zaten sektörde rakipsizsiniz ama onusunu öğrenip rakipsiz olmanıza rağmen her zaman rakipsiz değil gibi şey yapıyorsunuz. Üstüne hep koyuyorsunuz.
Şimdi başarı aslında hepsi birbirine bağlı. Ben iyiyim, sıkıntı yok diye değil. Ben iyiysem daha iyi nasıl yapabilirim? Daha iyiysem çok iyi nasıl yapabilirim? Çok iyiysem mükemmelim demem lazım.
Oo, çok güzel. Tebrik ederim. Bu sırada Onur Bey güler yüzlü sohbeti için, değerli fikirlerin için, ikram ettikleriniz için teşekkür ederim. Son söylemek istediğiniz özellikle gençlerimize veya müşterilerimiz de olabilir, dostlarımıza da olabilir. Buraya gelenler, sağlık amaçlı ve tatil amaçlı gelenler için ne söylemek istersin?
Ben son olarak birkaç cümle söylemek isterim.
Tabii buyurun.
Özellikle
Bu kanal hem sizlerin hem gençlerin hem de tüm arkadaşlarımızın.
öncelikle bu şeyi verdiğiniz için Kırmızı Elma 05 kanalın bu gerçekten yerini yaptığımız için ben öncelikle Kırmızı Elma 05'e teşekkür ediyorum. Ben gençlere şunu söylüyorum. Başarı yalnız değildir. Sen karanlığa düşersen başarısızlığı elde etmişsindir. Başarıya ulaşmak için aydınlık yolda koş.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Teşekkür ederim Kırmızı Elma 05'e.
Teşekkür ederim. İlaveten de biliyorsunuz ki Kırmızı Elma 05 kanalı sosyal sorumluluk projesi içinde eğitim var, kültür var, spor var, sanat var. Bunun yanında da Kırmızı Elma size bir kitap hediye edecek. Buraya gelirken kitaplarımızı İzmir'de kalmıştık. Uygun bir zamanda size ücretsiz olarak kargoyla göndereceğiz. Bu kitabı okudukça Kırmızı Elma 05'i anmış olarak anarsınız.
Teşekkür ederim Kırmızı Elma'ya. Çok saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Bundan sonraki hayatında başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun.